Evet arkadaşlar, Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Kerim videosunda zikretmeyi unuttum. Malum Ramazan ayındayız. Mübarek Ramazan ayın on bir ayın sultanı. Ee, Allah bu ayı hakkıyla geçirebilmemizi nasip eylesin. Tuttuğumuz ve tutacağımız oruçları kabul eylesin diyorum. Ee, bu dersi, ilmihal dersi. Ee, ilmihal dersi biliyorsunuz ki bütün Müslümanların öğrenmesi gereken farzdır yani. İslamiyet'in inanç esasları, hukuku, fıkıhı bütün Müslümanlar bilmesi farz. Ee, bu dersi de ses kaydı şeklinde anlatmayı uygun gördüm. Ee, anlatacağım hususlar bir kitapta özetlenmiş durumda. Ben onları okuyacağım. Siz de ben de hep beraber istifade edeceğiz inşallah. Ee, ilk olarak iman ve küfür nedir başlıklı konuyu okuyacağız. Evet. İman ve küfür nedir? Allahu Teala insanların dünyada rahat, huzur içinde yaşamalarını ve ahirette de sonsuz saadete kavuşmalarını istiyor. Bunun için saadete sebep olan faydalı şeyleri emretti. Felakete sebep olan zararlı şeyleri de yasak etti. Allahu Teala'nın birinci emri iman etmektir. Birinci yasak ettiği şey ise küfürdür. İman demek Allahu Teala'ya ve Muhammed Aleyhisselam'ın onun son peygamberi olduğuna inanmaktır. Resulullah Efendimizin söylediklerinin hepsini beğenip kalbin kabul etmesine, yani inanmasına iman denir. Böylece inanan insanlara mümin ve Müslüman denir. Peygamber Efendimizin sözlerinden birine bile inanmamaya veya iyi ve doğru olduğunda şüphe etmeye küfür denir. Böyle inanmayan kimselere de kafir denir. Allahu Teala emirlerini ve yasaklarını bir melek vasıtası ile sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a bildirmiş. Peygamber Efendimiz de bunların hepsini insanlara anlatmıştır. Allahu Teala'nın bildirdiklerine Kur'an-ı Kerim denir. Kur'an-ı Kerim Muhammed Aleyhisselam'ın sözü değildir. Allah kelamıdır. Hiçbir insan öyle düzgün söyleyemez ve söyleyememiştir. Kur'an-ı Kerim'de bildirilenlerin hepsine İslamiyet denir. Hepsine inanan insana mümin denir. Birini bile beğenmemeye imansızlık yani küfür denir.
Mesela <clears throat> kıyamette olacak şeylere, cinnin ve meleklerin var olduklarına, Adem aleyhisselamın bütün insanların babası olduğuna ve ilk peygamber olduğuna inanmak yalnız kalp ile olur. Bunlara itikat yani iman bilgileri denir. Beden ve kalp ile yapılacak ve sakınılacak şeylere ise hem inanmak ve hem de yapmak ve sakınmak lazımdır. Bunlara amel veya sadece din denir. Bunlara inanmak da iman olur. Bunları yapmak ve sakınmak ibadet olur. Görülüyor ki ibadetlerin vazife olduğuna inanmamak, ehemmiyet vermemek de küfürdür. Bunlara inanıp da yapmayan kafir olmaz, imanı gitmez. Fakat günahkar olur. Evet arkadaşlar, iman ve küfrü e, böyleydi. Yani kısaca Allahu Teala'nın bildirmiş olduğu emirlere, inanç esaslarına inanmak iman, bunları inkar etmek, karşısında durmak ise küfürdür.